Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz sahildeyiz biliyorsunuz. Çınar'la kum oynamaya devam ediyoruz. Ve Çınar'la birlikte böyle bir işlem yaptık. Of, yorulduk tabii ki de, her yerimiz kum oldu. Şunlar timsahlarımız. Şurası dağ. Burası dağın zirvesi. Şöyle bir nehir var. Bunu da böyle Çınar'da böyle süs olsun diye kaya gibi bir şey yapmaya çalıştı. Burası timsahların yaşadığı bölge. Çok güzel yaptığımızı düşünüyorum Çınar'la birlikte.
Anne.
He oğlum.
Kitapaya dinleyeceksen ondan sonra bineceğim çünkü ya.
Daha köpek balığının üstüne mi bineceksin?
Evet.
Ama ona binmen için denize girmen lazım. Girelim mi denize?
İyiyim.
İster misin?
Evet.
Tamam, yarın girelim olur mu? Deniz şortumuzu getirelim, denize girelim, tamam mı? Babayla beraber girersiniz. Biz güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. <laughs> Çok yoruldum. Selam vermek ister misin anneciğim arkadaşlara?
Ya.
Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlarla sohbet et bakalım hadi.
Evet.
Evet, ne söylemek istersin arkadaşlara?
Annene yoksa sevebilirim. Çıkarsa onu seveyim dedi. Ya
Anlayabildiniz mi arkadaşlar bilmiyorum ama ben de birazını anladım, birazını anlayamadım ne yazık ki. Çınar'ımız daha 3 yaşında.
bak deniz kabuğu buldum ben de.
Çoğu konuştuğu kelime cümleyi anlıyorum ama bazen anlayamıyorum.
Deniz kabuğu buldum arkadaşlar bakın.
Oo, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kocaman deniz kabuğu bulmuş Çınar ve onu size göstermek istedi.
Sen göster.
Tamam, ben göstereyim anneciğim. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Muhteşem.
Ben buldum bunu.
Evet, Ali Çınar buldu bu deniz kabuğunu. Çok fazla deniz kabuğu var. Şimdi biz buranın işini bitirdik sayılır. Oyuncaklarımızı toparlarız. Biraz da sahilde deniz kabuğu ararız oğlumla. Olur mu Ali Çınar'cığım?
Buyur. Sana da ayağımı devam ettiyiz.
Sonra da oyunumuza devam mı ederiz?
Evet.
Pekala, sonra da oyunumuza devam ederiz oğlumla biz. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz. Bay bay. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Böyle yap anneciğim. Böyle elimizle bay bay yap arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.